Fethiye'mizde buralarda başka yerlerde hiç olmayan endemik diyebileceğimiz turizm alanlarına sahip. Bunda da ben gurur duydum 1,5 ayda. Paraşütüyle hiçbir yerde olmayan, efendim tarihi, kültürel ören yerleriyle ayrı bir özellik teşkil etmektedir Fethiye'miz. Bununla beraber Fethiye'mizi toptan daha ileri götürecek, daha fazla misafir ağırladığımız, dünyada daha önce hiç ziyaret etmemiş, ülkemize turizm adına ayak basmamış ülkelerin vatandaşlarını çekebileceğimiz bir destinasyon haline getirmek için devletimizle, sivil toplum örgütlerimizle hep beraber turizmcilerle, yatırımcılarımızla beraber canhıraşla çalışmak için bizim boynumuzun borcu. Şu anda yıllık yaklaşık 22-24 bin turistimizi biz orada ağırlıyoruz. İçinde kalıntılara 90 yılında hem bizim Kültür Turizm Bakanlığımızın, arkeologlarımızın, müze müdürlüğümüzün çalışmaları, Japonya'dan gelen arkeolog arkadaşların desteğiyle beraber kazı çalışmaları başlanmış ve çok ciddi hem sivil hayatın yürütüldüğü hem de dini mekanların olduğu yerler keşfedilmiş. O tepenin, adanın eteklerine doğru görülen sivil yerleşim yerlerinden edinilen bilgilerde de bir ticaret merkezi de gelen giden ticaret gemilerin duraksadığı, ticaret alışverişlerinin yaptığı bir yer olduğu da tespit edilmiş. O anlamda hem bir adada olmak, hem adanın içinde bir ören yerinde olmak, hem o ören yerinde bir hitap edenler için dini bir atmosferin olması Gemiler Adası'na ayrı bir önem katmaktadır. Bu 22 binleri, 24 binlerin üzerine böyle bir sıfır eklediğimiz günleri, misafir sayısı anlamında söylüyorum bunu. Ve sonuna bir sıfır eklediğimiz günleri de görmek dileğiyle.
Misafirleri getiriyoruz. İşte batık şehir bir kısmı. Batıklar üzerinde yüzüyorlar. İsteyenler şehri geziyorlar yukarıda. Kiliseler, mozaikler, Kral Yolu, sarnıçlar var. Manzarası çok güzel, onu seyrediyorlar. Sonuçta burada zevk alıyor insanlar. Doğru yüzüyorlar. Pırıl pırıl su. Rivayete göre 7 metre batık olmuş ada zamanında. Ondan dolayı en son sarnıçların çoğu su altında. Onun için onları yüzüp görebiliyorlar. En çok burada memnun kalıyorlar. Çünkü burası tarihi bir yer. Aynı zamanda korunaklı bir yer. Rüzgar yok, dalga yok. Ve işte hoşuna gidiyor insanların.
Çok güzel. Tavsiye ederim. Zaten sadece manzara için bile gelinir. Hani bir de tarihi yani kiliseler var. 5. yüzyıldan kalma.
İşlemedi hala hala. Bacaklarımıza tutabilirsiniz.